Konuşmamız gereken şeyler var. Ama önce bir araca ihtiyacım var. Baz, can I take the motorcycle for three hours?
You want the red color?
Uh-huh. Thank you. Sizinle ufak bir yolculuğa çıkacağız şimdi arkadaşlar.
That pumping fire every step I take. Living that wild life, not stopping now, no way. Just seeing green lights won't ever touch the
Evet, gelmek istediğim yere vardık. Burası Midigama arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz yer Weligama'ydı. Yaklaşık on beş yirmi dakika uzaklıkta. Fırtına kopacak gibi. Bir anda öyle bir fırtına başladı ki arkadaşlar, ne olduğunu anlamadım. O kadar hızlı gerçekleşti ki her şey. Son anda kamerayı saklayabildim. Çantanın içine koydum. Motorum şurada. Ben de bir barakaya saklandım. Şu anda buradayım. Şimdi böyle yağmurdan saklanabileceğim bir yer keşfettim. Burası bir gar. Ama şu anda herhangi bir tren kalkmadığı için çalışmıyor. <laughs> O yüzden kapısı da açıktı. Saçlarım biraz komik duruyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, aşırı derecede ıslandım. Tahliye uçağına dönerim. Başlıkta da dediğim gibi Türkiye'den Sri Lanka'ya bir tahliye uçağı geldi. Bu uçak dünyada yaşanan bu süreçte yurt dışında kalmış ve ülkeye geri dönmek isteyen Türk vatandaşları içindi. Peki biz bu uçakla gidiyor muyuz? Hazırsanız cevaplayalım. Şey gelsin. Ne deniyor ona? Davul sesleri. Hayır, gitmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Neden gitmediğimizi açıklamadan önce aslında sizi bir yere götürmek istiyordum. Ama şu anda yağmurdan dolayı götüremiyorum. Bu aralar dalgalar aşırı derecede yüksekti ve sizinle beraber birkaç tane aslında sörfçüyü çekim yapabilirdik. Ama kısmet değilmiş arkadaşlar. Ve zaten sahile gittiğimizde de aşırı derecede ses vardı. O yüzden konuyu burada anlatmaya devam edeceğim. <laughs> Bence burası da gayet güzel arkadaşlar. Böyle içime bir huzur doluyor burada, bir sessizlik hakim açıkçası. Şu anda bölgeler arası gezmek yasak. Sadece bizim bulunduğumuz bölge güney bölgesi. O civarlarda gezebiliyoruz ki zaten ülkenin en güzel bölgelerinden biri. Bir ara gezmek eylemini unutacağız zannediyordum. Sokağa çıkma yasakları gerçekten uzamıştı, böyle bir buçuk ay boyunca sürmüştü. Ama şu anda biraz daha süreci gevşettikleri için daha rahatız. <laughs> Virüs sürecinin daha ilk başlarında böyle tahliye uçağı konuşmaları daha başlamamışken arkadaşlar, benim geçen yıl buradaki konsoloslukta tanıştığım bir abim bana mesaj atmıştı. Engin, Sri Lanka'ya tekrardan hoş geldin. Olur da bu süreçte bir tahliye uçağı ayarlanırsa gitmek ister misiniz diye. Teşekkür ediyorum bu arada bizi düşündüğü için <laughs> önceden. O gün zaten hayır demiştik arkadaşlar. Ve tahliye uçağı da iki hafta önce geldi ve gitti. <laughs> Büyük ihtimalle hatırlarsınız, burada yaşayan iki tane Türk arkadaşım vardı. O arkadaşlar var ya, artık burada yaşamıyorlar. Gittiler.
Like I just got paid.
Hundred dollar bills, tell 'em keep.
Çok alıştığım memleketim Sri Lanka. Artık seninle ayrılma vaktimiz geldi.
Kanka ben veda etmeyi çok sevmiyorum.
Aha.
Türkiye'den istediğim bir şey var mı?
Söz vermiştin, spora mı başlayacaktın Türkiye'de?
Evet.
Tamam.
altı ay sonra fotoğraf atacağım.
Azim sen video editleme, fotoğraf editleme.
Kanka ben de video fotoğraf edeceğim.
Tamam. <laughs>
<laughs>
I just feel so good, good, good. Oh, I just feel so good.
Yaklaşık on dört gün boyunca arkadaşlar Kırşehir'de bir tane öğrenci yurdunda karantinadalardı. Yanlış hatırlamıyorsam o da bugün ya da yarın bitmiş olması lazım. Ayarlanan uçak biletinin fiyatı altı bin T L'ydi. Ee, normalde aslında fiyat biraz yüksek ama şu anda yaşanılan süreçten dolayı ayarlanması ve bu fiyata satılması aslında çok da pahalı değil, ödenilebilecek bir ücret. Peki biz neden gitmedik arkadaşlar? Bunu da üç tane neden de şimdi açıklayacağım size. Eğer biz Sri Lanka'ya arkadaşlar turist olarak tatile gelmiş olsaydık ve ülkelerimizde kendi normal işlerimiz olsaydık biz de büyük ihtimalle dönmeyi tercih ederdik. Yani düşünsenize bir turistsiniz, bir gelir kaynağınız yok, ülkede sıkışmışsınız, ne zaman bir e, uçak kalkacağı belli de değil. Siz ne yapardınız? Büyük ihtimalle dönerdiniz, değil mi? Biz e, zaten dijital göçebelik yaşamını on altı aydır benimsediğimiz ve birçok farklı ülkede yaşadığımız için hareket etmemeyi tercih etmek bizim için daha kolay bir tercihti. Drone'u uçuralım. Büyük ihtimalle merak ediyorsunuzdur. Engin, senin drone Türkiye'de kalmıştı. Nereden geldi? Türk arkadaşlardan birinden satın aldım arkadaşlar drone'u. Ondan dolayı drone'um var. Ama ufak bir problemim var. Drone'un hala onu çözemedim. Onu da çözersem daha süper olacak. <laughs> Evet, görünüşe bakılırsa bugün <laughs> drone görüntüsü alamayacağız arkadaşlar. Çünkü <laughs> sim kartını, sim kartı diyorum. Hafıza kartını çıkardığımda takmayı unutmuşum. Artık kusura bakmayın <laughs> ama burayı biliyoruz. Bundan sonraki gelişimizde kesinlikle güzel bir çekim yaparız burada. <laughs> Şimdi gelelim gitmememizin ikinci nedenine. Bizim toplamda Sri Lanka'da üç ay kalma planımız vardı. Oradan da daha önce hiç açıklamadığım, bugün açıklayacağım <laughs> arkadaşlar. Kıta değiştirip Avrupa'ya gitmeyi planlıyorduk. Avrupa'da da tabii ki Ukrayna'ya. Hem Lena ailesini özledi, hem ikimiz de gerçekten Ukrayna'nın yazını görmek istiyorduk. Hem de ben sizinle Ukrayna'nın yazını paylaşmak istiyordum. Ama Ukrayna diğer vatandaşlara ülkeyi kapattı. O yüzden planımız da biraz çöp oldu. Diyelim ki Türkiye planımız olsaydı arkadaşlar. Öncelikli olarak bildiğiniz üzere Lena Ukrayna vatandaşı. Lena'nın e, Türkiye'de kalabilme süresi toplamda üç ay. Bu bir aslında problem. Diyelim ki bu problemi çözdük. Kalmada bir sıkıntı yok. Bu sefer de orada bir evimiz yok. Çünkü yolculuğa çıkmadan önce hem Türkiye'deki hem de Ukrayna'daki evi kapattık. Evet, şimdi bir tane amca geldi arkadaşlar. Herhalde bu garda çalışıyor. Ya da çok meraklı benim ne yaptığıma. Genelde zaten Sri Lanka'da insanlar ne yaptığınıza biraz meraklı oluyorlar. Elinizde kamera varsa ya da yabancı biriyseniz direkt yanınıza gelebiliyorlar.
Şimdi çantayı toparlayalım. Hem biraz mekan değiştirelim. Hem de bu abiye sıkıntı vermeyelim. Belki buranın çalışanıdır. Güvenliği falan ihlal ettiğimi düşünüyor olabilir. Tabii öyle bir şey yok ortada ama sıkıntı olmaması için ben ayrılıyorum buradan. Amca hala beni izliyor bu arada. Tabii siz görmüyorsunuz. <laughs> Evet, huzur dolu bir yer daha keşfettim arkadaşlar. İnanılmaz bir sessizlik hakim. Kesinlikle buraya hiç turist gelmiyordur zaten. Çok farklı farklı sokaklara girdim. Bu arada düşünebilirsiniz. Engin, ya Türkiye'de aile evin ne olacak senin? <laughs> Şöyle arkadaşlar, bizim aile biraz kalabalık. En fazla beraber bir hafta kalabiliriz. Ondan sonra artık ev aramaya başlarız. Ve bu süreçte de ev aramakla gerçekten uğraşmak istemiyoruz. Ve dediğim gibi planımız Ukrayna'ydı. O yüzden Ukrayna tekrardan kapılarını diğer vatandaşlara açana kadar biz de beklemeye karar verdik. Sri Lanka'da ikimiz için de vize sürecinin kolay olması Lena ile benim için beklememizi daha da kolaylaştırıyor şu anda burada. Ve böyle güzel bir doğası olması da ek bir avantaj aynı zamanda. Şöyle bir de şu tarafı göstereyim.
I see the world through my thrift store shades, rose colored lenses and a fake gold.
Şimdi Lena'yı almaya geri eve geldim arkadaşlar. Lena. Lena.
Hello.
Hello, can you open the window? How are you?
I'm good. I'm editing my video. <laughs> Yes, and I finished it.
Editing your video? How is it?
<laughs> My talk, yeah.
I have a proposal to you. Do you wanna go to Mirissa with me?
Yes.
Alright, then get ready.
<laughs> Okay.
<laughs> And Lena, take our rain jackets. It might rain. Evet, ilk başta almamıştım. <laughs> Yağmur ceketlerini Tayland'da satın almıştık. Bayağı güzeller. Motor almışken biraz Lena'yı gezdireyim hemen. <laughs> Gelelim üçüncü nedenimize. Şu anda bir yerde sıkışmayı tercih edeceksem o da dünyanın herhangi bir bölgesinde köy yaşamı olurdu. Şu anda bulunduğumuz köyü, kasabayı seviyoruz arkadaşlar. Burası Kumluköy diye geçiyor ve sörfle meşhur. Bizim de amacımız zaten buraya gelip sörfü geliştirmekti. Ve sıkıntısız bir şekilde ona devam edebiliyoruz. Hem büyük ihtimalle Türkiye'de sörf yapılacak çok yer yok diye biliyorum. O yüzden burası bizim için daha mantıklı geldi. Ready for adventure?
Yes.
Let's go! Now the bike is here. <laughs> Yes. Here is your helmet.
Got a real good feeling.
Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now.
We arrived.
Finally.
Burası Mirissa bu arada. Daha önce de gelmiştim birkaç kere. Geçen yıl da gelmiştik. Şimdi tekrardan da Lena'yı getirmek istedim çünkü bu yıl hiç gelememişti. üç aydır buradayız, siz düşünün.
Yes, I haven't been here from last year and it looks so different.
Yeah.
Water is everywhere, but still beautiful.
Lena biraz etrafı dolaşırken biz konuşmamıza devam edelim. Bu iki yıl boyunca on iki ülkede yaşama projesini hatırlarsınız arkadaşlar. Artık o projede yaşanılan süreçten dolayı ülkeleri saymayı bıraktık. Sadece iki yıl boyunca yurt dışında yaşama, dijital göçebe olarak. Bu proje biter bitmez ilk işimiz zaten Türkiye'ye dönmek olacak. Bunun da iki tane büyük nedeni var. Birincisi ailemi gerçekten çok özledim. Abim ben Tayland'dayken evlendi. İki ay içerisinde de çocuğu olacak. Ben de amca olacağım ve bu anları kaçırıyorum. Onun dışında tabii ki tahmin edeceğiniz üzere Türk yemeklerini <laughs> aşırı derecede özledim. Yani hatta gider gitmez ilk işim kendimi Adana'ya atmak olacak gibi geliyor Lena ile beraber. Adana'da da bizi yıllardır takip eden bu YouTube kanalında olan bir takipçimiz var. Aleyna, selamlar. Seninle görüşeceğiz. Çok istedin Adana'ya gelmemizi, geleceğiz inşallah. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama hayatımın en iyi yılı videosunun en sonunda hayallerinizi gerçekleştirmenin bir bedeli de olduğunu söylemiştim. Bunu aklımızda bulunduralım. Bununla ilgili daha detaylı bir video yapacağım ve bu konuları güzelce açıklayacağım. Çünkü eminim aramızda hayalleri olan, şu anda bu YouTube topluluğunda binlerce insan var hayallerini gerçekleştirmek isteyen.
Got a real good feeling.
Şurada bir çift gördüm. Adaya çıkıyorlar onlar da. Gidelim mi diye düşündük ama Lena'nın terliği çıktı bugün. O yüzden gidemeyeceğiz. Lena buradaki görüntüyü çok sevmiş. Bir yürüyüşümü çek dedi. Şimdi onun için geriye gitti biraz. Onu çekeceğim.
I do. I just feel so good, good, good. Oh, I just feel so good.
Evet. Tahmin ediyorum ki arkadaşlar neden Türkiye'ye gelmediğimizi güzel bir şekilde açıklayabilmişimdir. Size bir sorum var ama. Eğer siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Sri Lanka'da kalmayı mı tercih ederdiniz yoksa gitmeyi mi? Yorumlarda cevabınızı bekliyor olacağım. YouTube'un kutsaması için de bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.
Güle güle.
I just feel so good, good, good. Oh, I just feel so good.